Aradığınız numara kullanılmamaktadır.
Allah Allah. Tek değişmeyen şey zaman değildir. Kriz anlarında yaşamı ararız. Kumların sonunda geçmişte kim olduğumuzu buluruz. Şimdi neredesin? Ne ya? Şimdi ben 2018 yılındayım. Kimse beni görmüyor ve duymuyor. Yani 2025 yılında da kimse beni görüp duymuyordu. O yüzden şimdi kesinleşmiş oldu galiba. Ne yapsam? Madem kimse beni görmüyor, o zaman ben de istediğim gibi takılabilirim. Hey! Beyefendi! Alo!